Evet arkadaşlar, biraz ilginç bir başlıkla karşınızdayım. En güzel dil henüz size öğretilmedi. Aslında burada biraz yine sürekli konuştuğumuz dillerden referans da vereceğim. Mesela dünyanın en zeki, işte IQ'su en yüksek ülkeleri gündeme geldi de listede birinci sırada Almanya var, ikinci sırada Hollanda var. Siz Almanya'nın ortalamada yüksek olabileceğine inanıyor musunuz arkadaşlar? İşte belli bir şehirleri temsil ediyor bu muhtemelen Berlin'in işte ya da Weimar gibi yerlerin elit kesimlerini. Şimdi bir de bu Hollandaca 1000 yıllık dil, Almanca 100 yıllık dil. Arada bir logaritmik fark var. O yüzden ben Hollandalıların zeki olduğuna inanıyorum ama Almanya'da biraz zorlanıyorum açıkçası. Her ne kadar deneysel bilimler, yani bilimin ilerlemesi açısından iyi bir ülke olsa da şu an 80 milyon insanla bu hani özelliğini yitirmesi an meselesi arkadaşlar. Avusturya'nın listede olmaması da ilginç. Normalde benim daha önce gördüğüm listelerde Avusturya'da İsviçre ile beraber görünüyordu ilk sıralarda. Aslında o listelerde Almanya yoktu. Tabii o genel bir listeydi. Asya ülkelerini de kapsıyordu. Sadece Avrupa ülkeleri. Bunlar bir de neden Arnavutluğu son sıraya koymuş onu da anlamadım. O da tartışılıyor arkadaşlar. Tam tersine çok zeki insan olmaları gerekiyor. O coğrafya o kadar güzel bir coğrafyada yaşıyorlar ki. Yani işte o yüzden biraz da matematikten bahsetmek istiyorum. İşte sayı teoremi, polinomlar, yani süper asal sayılar, soru üzerinden işte Riemannian, işte sonra safe güvenli asal falan. Aslında en güzel dil matematik arkadaşlar. Hatasız sonuç veren. Buradaki yani şeyi görünce aslında ne derler? Yani böyle parazit yapan insanlar, işte virüs gibi davrananlar falan oluyor canlı yayında. Onları görünce aslında matematiksel başlık koysan onlar muhtemelen gelmez. Ben öyle tahmin ediyorum da. Yani büyük bir ihtimalle gelmezler arkadaşlar. Yani matematiksel bir düşünen insanın, matematiksel düşünen bir insanın o kadar boş yapması imkansız gibi geliyor bana. Boş vitese almışlar hayatı. Bilinçaltı yaşıyorlar. Neyse, öyle çok insan var. Onlara rağmen videoları yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayattayız. Evet, en güzel dil henüz size öğretilmedi şeklinde bir video yaptık şimdi. Tabi bunu 5 dakika uzatalım mı bilmiyorum. Biraz dillerden de bahsedelim tabi. Sarı fare mesela, fiil çekimleri sözlüğü çok popüler bir şey. Ben aslında bir ara kaybettim. Sonra peşimden koşarak gelip bunu gösterdiler yani. İşte henüz. Ondan sonra bu işte popüler gramer kitabının küçültülmüş hali var. İşte burada biraz daha Yani turistlere özel bir bölüm eklemişler arkadaşlar. Bir de yani 127 fiil örneği var ve şey yani çok fazla örnekte kullanma olayı falan var. Burada da İspanyolca versiyonu var. Bu biraz daha yeni. Ama her şeyden önce bakın, tam da bu konuyla ilgili bir şey var. Burada Alice'e benzer bir karakter var kapağında. Bu defter ve bu defterin içinde İtalyan tüm limanları var arkadaşlar. Sanremo,